Siz devletin güvenlik görevlisine pusu kuracaksınız, tuzak kuracaksınız, arkadan katledeceksiniz, evladı yanında, hanımı yanında onu şehit edeceksiniz. Ardından taraflar bu konuyu barışla çözsünler. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde birkaç tane alternatif devlet var. Birkaç tane alternatif yapılanma var. Ve burada biz eksik mi yapıyoruz? Bunu son derece rencide edici, son derece zedeleyici, son derece siyaset açısından da Türkiye açısından da vahim bir dil olarak nitelendiriyorum. Ve ben bunun dalalet, gaflet bir nokta daha öteye giderse bir ihanet dili olduğu kanaatini ortaya koymaya çalışıyorum. Herkes haddini hududunu bilsin. Yani bu benim için de geçerli, bu herkes için de geçerli. Şimdi siyasi partilerin kendilerine ait değerlendirmeleri, görüşleri olur. Bakın, demokrasi, Murat Bey, Truva atı olarak kullanılamaz. Yani kendi ajandalarındaki, gizli ajandalarındaki hedeflere ulaşılabilmek için ben demokrasiyle şuraya kadar gideyim, ondan sonra demokrasiyi istismar ederek, demokrasiyi Truva atı olarak kullanıp istediğim sonuca ulaşayım anlayışını demokrasi de kabul etmez. Demokrasinin içerisinde şeffaf bir şekilde yaşayan millet de kabul etmez. Tırnak içinde söylüyorum. Demokrasi kullan at rejimi değildir. Tekraren, demokrasi kullan at rejimi değildir. Yani istediğin kadar kullan, ondan sonra at. Ben Türkiye Partisi olacağım diye bunu söyleyiver. Sonra orada demokrasi içerisinde hazmedilemeyecek bütün unsurları ortaya getir. Sonra da tetikler elden çekilsin. Kime söylüyorsunuz bunu? Devlet elini tetiğe getirmez, elini tetikten çekmez. Devlet bütün bunların tamamını hukuk, anayasal süreçler ve kanunlar çerçevesinde verir. Burası bir çadır devleti değildir. Siz alternatif devlet oluşturmak için çaba sarf edeceksiniz. Paralel yapılar oluşturmak için çaba sarf edeceksiniz. Bütün paralel yapılar bir araya geleceksiniz. Burada, bu coğrafyada 1000 yıllık bu ülkenin huzurunu, sükununu ortadan kaldırabilmek için her türlü oyunu ortaya koyacaksınız. Her türlü tezgahı hazırlayacaksınız. Tekraren söylüyorum. Tırnak içinde belirtiyorum. Truva atı olarak demokrasiyi istediğiniz emeller için kullanma aracı olarak göreceksiniz. Sonra da diyeceksiniz ki silahlar sussun. Yani silahlar sussun derken PKK silah bıraksın ve çeksin diye bir ifadeyi, bir insancıl ifadeyi Bir huzur ifadesini ortaya koyamayacak, cesaretli olamayacaksın. Sonra da bu yapılan adi terör eylemlerinin birisini kirli, birisini temiz olarak nitelendireceksin. Yani belki de maalesef bir akıl kaybıyla karşı karşıyayız. Bir telaşla karşı karşıyayız. Özellikle Demirtaş'ta, HDP'de son günlerde ciddi bir telaş yok. Daha ne istiyorsunuz? Bu millet size %13 oy verdi.
Brüksel'e gidiyormuş Demirtaş.